Hepinize selamlar dostlar. Öncelikle sizlerden bugün TikTok kapanıyor mu, TikTok kapanacak mı gibi soruların cevaplanması adına bir takım konuşmalar gerçekleştireceğim. Biliyorsunuz ben pek siyasetten anlamam. Ben genellikle oyun üzerine konuşurum. Bu da zaten amatör olarak ikinci podcast'im. Tamamen TikTok'un kapanmasıyla alakalı kendi açıklamalarım ve görüşmelerimi söylemek istiyorum. E, lakin biliyorsunuz podcast videolarına yeni başladım ya da bilmiyorsunuz, tam olarak bilmiyorum. O yüzden amatörlüklerimi e, mazur görün, e, rica ediyorum sizlerden. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde ya da bugün tam olarak bilmiyorum, TikTok'un kapatılmasıyla alakalı bir konu gerçekleşti. Ee, yani siyasetçilerin ben tam olarak ne olarak e, sunmak istediklerini pek bilmiyorum ama genellikle ahlaki değerleri ve ailelerin toplumunun, düzenin toplumunu bozabileceğiyle alakalı şeyler söylendi. Peki bu ne kadar iyi? TikTok kapatılmalı mı sizce? Ben kendi görüşlerime göre düşünüyorum. Bence TikTok arkadaşlar daha düzgün bir uygulama olabilir. Ama nasıl? Şimdi TikTok arkadaşlar bildiğiniz göre üzere canlı yayınlardan para kazanılan bir platform. Ve bu da insanları cidden cazibeli bir şekilde TikTok'ta canlı yayın yapmaya sürüklüyor. Peki insanlar neden TikTok'a karşı böyle e, çekimser yaklaşıyor ya da e, siyasetçilere kadar giden TikTok'un kapanmasıyla o- alakalı olan olaylar neden var? Arkadaşlar tamamen TikTok aslında Türkiye'nin şu anda en büyük canlı yayın platformlarından birisi. Evet, yani TikTok bu canlı yayın platformlarından birisi. Peki lakin TikTok neden kapanmak isteniyor? Çünkü arkadaşlar TikTok'un içinde şu anda e, ciddi manada e, böyle insanları dış görünüşleriyle öne çıkaran ve aynı zamanda dış görünüşleriyle para kazanmasını sağlayan bir takım öğeler, canlı yayınlar içeriyor. Bu da insanları TikTok'a çekiyor. Çünkü her zaman e, cinsellik hashtag ile her zaman insanları çeker. Çünkü arkadaşlar ya salak olacaksınız bu hayatta ya da cinselliğinizle ön plana çıkmaya çalışacaksınız ki bu da insanların açıkçası tatlı parayla beraber bu sempati kan duygu, artık yeni bir hücre türettim arkadaşlar. İnsanın canını sıkan bu duygu insanı cidden böyle nasıl desem e, ön plana çekiyor. Ama dediğim gibi bence TikTok kapatılmamalı. TikTok daha düzgün bir uygulama olmalı. Çünkü arkadaşlar canlı yayın platformlarını kısarak belirli bir şeylere e, yapamazsınız. Canlı yayın platformları bence bana kalırsa kısınılmamalı. Aksine daha da desteklenmeli. Öğretici öğelerin paylaşıldığı bir yer olmaya çalışılmalı. İnsanların böyle şu dönemdeki mor platform, TikTok, Twitch e, e, şu anki halinin neyse, bakın Ben bir canlı yayın izleyicisi olarak söylüyorum sizlere. Şu an Twitch'in hali neyse TikTok'un da hali o. TikTok ve Twitch'i geçtim. Tüm canlı yayın platformlarının hali aynı durumda. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Canlı yayın platformlarının bu halde olması neden kaynaklı? Biz sürekli evde oturan insanlar, bilgisayarın başında hayatlarını geçiren insanlar biliyorsunuz hep yalnız kalıyor ve kendilerine değerli hissedeceği insanlar arıyor. Bu değerli hissedeceği insanların daha doğrultusunda böyle kendilerini samimi hissettikleri e, abileri, ablaları ya da ne bileyim arkadaşları, dostları gibi gördükleri insanları bilinçli bir şekilde izlemeye karar veriyorlar. Ve bu karar sonrası aslında çok kötü şeylerin ortaya çıkışı planlanıyor. Çünkü arkadaşlar bu insanlar eee, genellikle kendilerini cinsel yönden ortaya çıkaran ve bu cinselliklerini geçtim akıllı bir paylaşım yapmayan insanlar. Yani halkın ortalama zekası zaten ne ortada. Bu halkın ortalama zekasını zaten aşağıya çekmek inanın bence hiçbir işe yaramaz. Hatta mantıklı bir karar da değil. Çünkü arkadaşlar halkımız biliyorsunuz arkadaşlar gençlerden oluşan büyük bir nüfusa sahip bir ülkeyiz. Ve bu gençlerin yanlış yönlendirilmesi bizim gelecek on veya yirmi yılımızın da kötüye sonuçlanması. Çünkü bir ülkenin geleceği neyse, gençlerin geleceği neyse o ülkenin gidişatı da doğrultusunda endeks bir şekilde ilerler. Bu da bizlerin daha pozitif bir bakış açısı yapmaya sergileyebilir. Yani düşüncelerim bunlar. Bence TikTok kapatılmamalı. Daha düzgün bir yer olmaya çalışılmalı. TikTok'a daha çok yasaklamalar gelmeli. TikTok'un kendi içinde yasaklamalar gelmeli. Cinsellik eee, artık ön planda olmamalı. Salaklık ön planda olmamalı. Bu da insanların genellikle bilime yönelmesini, aynı zamanda zekasının daha da artması. Yani bir yerde göreceğiniz bir kelime bile bir insanın hayatını değiştirebiliyorken bir yerde izlediğiniz bir video insanın hayatını mahvedebilir. Saygılar, sevgiler, abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum.